biOda YouTube kanalından herkese selam. Cazgır'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Cazgır her bölümde farklı bir müzisyen arkadaşımızın konuk olduğu bir video serisi. Umarım sizler için de bu bölüm keyifli olur. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Emek Deniz. Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Sizi tanıyabilir miyiz? Emek Deniz kimdir?
Ben on yedi yaşındayım. Lise son sınıf öğrencisiyim. Üniversite sınavına hazırlanıyorum. Gitar çalıyorum, ukulele çalıyorum, şarkı söylüyorum. YouTube'da içerik üretiyorum. Bulabildiğim her boş vaktimde kendimi geliştirmeye çalışıyorum. Olabildiğince video çekip yayınlamaya çalışıyorum.
Müzikle yolunuz ne zaman kesişti?
Müzikle yolum aslında belli bir noktada kesişti diyemem. Çünkü her zaman müzik hayatımdaydı. Her zaman şarkı söylemeyi, dans etmeyi, sahnede olmayı çok seven bir çocuktum. Anaokulunda keman çalmaya çok heveslendim. Ama o yaşta bir çocuk için gerçekten çok büyük bir yüktü. Bir ay boyunca sadece yay çekmek. Beni çok yordu. O yüzden bırakmak zorunda kaldım. Daha sonra ilkokula başladım. İkinci sınıfta T R T Çocuk Koroları'nın sınavları vardı. Ona girdim, kazandım. beş sene boyunca T R T Çok Sesli Çocuk Korosu'nda eğitim aldım. Oradan mezun olunca Sanat Akademisi'ni kazandım. Bir sene orada eğitim aldım. Gitara da aslında orada başladım. Daha sonra sekizinci sınıfa geçtiğim için sınav yüzünden orayı da bırakmak zorunda kaldım. Ama dediğim gibi gitarı hiçbir zaman bırakmadım. Hep devam ettim. Bu kadar.
Geçtiğimiz yolları arıyor gözüm yine. Sanırım şehir uzakta kalıyor. Sanırım şehir uzakta kalıyor. Ellerimi uzatsam tutmak isterim günü, ama güneş her gece tepemde.
Cevapladınız ama belki hani eklemek istediğiniz bir şey vardır diye soruyor olacağım. Müzikte şu an neler yapıyorsunuz ve gelecek planlarınız neler?
Gelecek planlarım neler? Bu işe hiçbir zaman bir meslek gözüyle bakmak istemiyorum. Çünkü yapmak istediğim başka bir şey var ama asıl şu yüzden istemiyorum. Özellikle günümüz piyasasında yani bu sektör tamamen popüler olanla işliyor. Eğer siz popüler bir iş yapıyorsanız, yaptığınız bir talep görüyorsa, dinleniyorsa değerlisiniz, dinlenmiyorsa değersizsiniz. Ben de kendimi bu kalıba sokmak istemiyorum. Ben kendimi neyde rahat hissediyorsam, neyi yaparken kendim gibi hissediyorsam onu yapmak istiyorum. Yaratıcılığımı zedelemesini istemiyorum. Şu an daha yapacak çok şeyim olduğunun da farkındayım. Yazılacak bir sürü söz, bestelenecek bir sürü şarkı. Ufak ufak başladım aslında. Bunların da içime sinmesini bekliyorum. Gerçekten yayınlanabilecek duruma geldiklerinde bunları da yayınlamak istiyorum.
Hazırladığınız içeriklerin üretim sürecinden bahsedebilir misiniz? İzlediğimiz bu videolar nasıl ortaya çıkıyor?
Bu videolar aslında çok planlı bir şekilde ortaya çıkmıyor. Zaten izleyeceksiniz de çok amatör videolar. Dediğim gibi çok böyle profesyonel bir yapım aşaması yok. Ben ne çalmayı seviyorsam, kendimi ne çalarken iyi hissediyorsam, neyi iyi çaldığımı, iyi söylediğimi düşünüyorsam uzun bir süre onun üstüne çalışıyorum aslında. Yani dediğim gibi belli bir dönem sadece onu söylüyorum, sadece onu dinliyorum. Daha sonra kamerayı açıyorum, videoyu çekiyorum ve gerçekten içime sinerse paylaşıyorum.
Gel anla Halimden güllerim uyansın bahçelerimde. Ah gel öyle bir kal ki tan yeri boyansın aşk hançeriyle.
Müzik hayatınız boyunca başınızdan geçen herhangi bir olayı bizimle paylaşabilir misiniz?
Böyle aslında çok ilgi çekici anılarım yok. Çünkü dediğim gibi çok hani yeniyim bu alanda. Öyle çok yol kat etmiş biri değilim. Yani o yüzden böyle aklıma gelen anım açıkçası yok ama ilerleyen zamanlarda belki olursa anlatabilirim.
Kendinizi nasıl motive ediyorsunuz?
Kendimi nasıl motive ediyorum? Aslında kendimi daha çok insanların yaptıkları yorumlarla motive ediyorum diyebilirim. Çünkü benim için bir işi yapıp bunu insanlara sunmak ve insanların yaptığım işten keyif aldığını görmek çok mutluluk verici bir şey. Ve ben ne zaman kendimi kötü hissetsem ve hani bu işi bırakmayı düşünsem, hani bana çok zor gelse, ne kadar bıksam bile hep aklıma hani insanların tepkilerini getiriyorum. Bana hani hiç bırakma, çok devam et diyen arkadaşlarım bile benim için çok büyük bir motivasyon kaynağı aslında. Dediğim gibi tamamen insanların yararına olacak şeyler yapınca motive oluyorum.
Senden önce, senden sonra, senden önce, senden sonra, daha kaç vücut gerek bana, benim seni unutmama. Senden önce, senden sonra, senden önce, senden.
Müzikle uğraşan kişilere tavsiyeleriniz neler?
Müzikle uğraşan kişilere, özellikle sosyal medyada müzik yapıyorlarsa kesinlikle yapılan yorumları asla takmamaları gerektiğini söylemek isterim. Çünkü bir sürü insan var. Siz ne kadar iyi yaparsanız yapın, en iyisini de yapsanız yapacak bir yorumları oluyor. Sizi kırmak için, üzmek için çabalıyorlar aslında bazı insanlar. Tabii herkes için konuşmuyorum. Çok iyi yorumlar yapan, az önce de söylediğim gibi beni çok motive eden insanlar da var. Eğer kötü yorum alırsanız bunu hiç kafanıza takmayın. Sizinle ilgili bir şey değil. Başkasına da aynı yorumu yapıyorlar. Başkasına da aynı şeyi söylüyorlar. Dediğim gibi ne kadar iyi olursa olsun. Onun dışında kendilerini gerçekten çok rahat hissedebilecekleri, kendileri gibi hissedebilecekleri, çalabilecekleri bir enstrüman bulurlarsa bu onların çok büyük yararına olur. Çünkü ben dediğim gibi çok fazla şey denedim. Piyano çalmayı da denedim, keman çalmayı da denedim. Ama en rahat gitar olduğunu gördüm. Ve onunla birlikte ilerlemek bana zevk veriyor. Dediğim gibi öyle yaparlarsa daha çok keyif alabilirler bu işte.
Cazgır'da olmak nasıl bir his? Burada olmaktan memnun musunuz?
Cazgır'da olmak çok güzel bir şey bence. Buraya davet edildiğim için çok mutluyum. Çok gururluyum aslında. Çünkü yaptığım şeylerin görülmesi benim için çok önemli. Birilerine ulaşmak dediğim gibi çok önemli. Burası çok rahattı aslında. Beklediğimden çok daha rahattı. Ben biraz gerilen bir insanım bu konularda. Yani Toplantı konuşmasından önce de bu konuşmadan önce de aynı şekilde bütün günüm aslında bunun gerilimini yaşamakla geçti. Konuşmaya başlayınca gerçekten bütün o gerginliğimi aldınız. Çok teşekkür ederim. Öyle. Ve yaptığınız işin çok değerli olduğunu da gerçekten düşünüyorum. Çünkü amatör insanlarla çalışmak, hani onların görünür olmasını sağlamak bence çok değerli.
Sizden bir canlı performans alabilir miyiz?
Tabii ki.
Gece ıslak çıktım yola. Söz verdim sana hız yapmamaya ama annem hıçkırdı yıllar sonra. Babam yenik düşmüş yıllara. Sen hep dersin bana sevgin yalan. Senin gibiler hayatta geç yaşlananlardan. Yutkunup sustum, hassas ruhum. Onarmak çok mu zordu gidenleri? Tüm şehir ağladı sen gittin diye. Mecbur musun hep en uzağa gitmeye? Tüm şehir ağladı sen gittin diye. Mecbur musun hep en uzağa gitmeye? Dararararam dam dam, dararararam dam dam, dararararam dam dam, dararararam. Dararararam dam dam, dararararam dam dam, dararararam dam dam, dararararam. Gece ıslak bastım gaza. Söz verdim sana hız yapmamaya ama annem hıçkırdı yıllar sonra. Babam yenik düşmüş yıllara. Tüm şehir ağladı sen gittin diye. Mecbur musun hep en uzağa gitmeye? Tüm şehir ağladı sen gittin diye. Mecbur musun hep en uzağa gitmeye? Tüm Şehir ağladı sen gittin diye, mecbur musun hep en uzağa gitmeye?
Canlı performansınız için çok teşekkürler.
Rica ederim.
Kıymetli izleyenler, Cazgır'ın bu bölümünü sizlerle birlikte burada noktalıyoruz. Bu bölümkü konuğumuz sevgili Emek Denizli. Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Eğer hazırladığımız bu içeriği beğendiyseniz bu videoyu beğenmeyi, formatla alakalı düşüncelerinizi, fikirlerinizi yorumlar bölümünden bizlere iletmeyi unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşebilmek dileğiyle.